Merhaba arkadaşlar, ben akıl ve zeka oyunları eğitmeni Kübra Demiralp. Şimdi sizlere Türk zeka ve strateji oyunu olan mangalamızdan bahsedeceğim. Oyunumuzda 12 tane kuyularımız mevcuttur. 6 kuyu bize ait, karşımızdaki 6 kuyu da rakibimize aittir arkadaşlar. Sağımızdaki hazinemiz bize ait, sol tarafımızdaki hazinemiz her zaman rakibimize aittir. Oyunumuz soldan sağa olacak şekilde başlanır arkadaşlar. Oyuna başlayacak ilk kişi kura yöntemiyle belirlenir. Şu an oyuna başlıyorum arkadaşlar. Kuyumdan taşlarımı alıp bir tane aldığım kuyuya, diğerlerini birer tane gelecek şekilde paylaştırıyorum. Burada bir kuralımdan bahsedeceğim sizlere. Attığım son taş kendi hazinemde biterse hamle hakkı tekrardan bende oluyor arkadaşlar. Bir tane aldığım kuyuya bırakıp diğerlerini paylaştırıyorum. Burada hemen bir kuralımdan daha bahsedeyim. Rakibimin kuyusuna attığım son taşım rakibimin taşlarını çift sayı yaparsa alıp hazineme atıyorum arkadaşlar. Şu an tek sayı olduğu için karışmıyoruz. Hamle sırası rakibimde. Son taşı hazinesinde bittiği için tekrardan oynama hakkı rakibimde. 5 tek sayı olduğu için rakibim taşı almıyor. Oynama hakkı bende şu an arkadaşlar. Tekrardan oynuyorum. Hemen sayıyorum. Çift sayı olduğu için rakibimin taşlarını alıp hazineme atıyorum. Hazineme attıktan sonra hamle sırası tekrardan rakibime geçiyor arkadaşlar. Hazinesinde bittiği için tekrardan hamle sırası rakibimde.
Hemen son taşını sayıyor. Çift sayı olduğu için alıp hazinesine atıyor arkadaşlar. Hamle sırası tekrardan bende. Burada attığım son taşım boş kuyumu doldurursa rakibimin taşlarıyla beraber alıp hazineme atıyorum arkadaşlar. Bizim için her zaman son taşımız çok önemlidir. Hamle sırası rakibimde. Hemen sayıyoruz arkadaşlar. Tek sayı olduğu için şu an alamıyor. Hamle sırası bende. Hazinem de bitti. Tekrardan oynadım. Hazinem de bittiği için tekrardan oynuyorum arkadaşlar. Karşısı boş olduğu için şu an alamıyorum taşları. Tekrardan rakibim oynuyor. Boş kuyusunu doldurdu. Hamle sırası bende. Hazinem de bittiği için tekrardan oynuyorum arkadaşlar. Tekrardan hazinem de bitti. Şu an tekrardan hazinem de bittiği için oynadım. Hamle sırası rakibimde. Boş kuyusunu doldurduğu için karşıdaki taşımla beraber hazinesine atıyor arkadaşlar. Hamle sırası rakibime geçti. Şu an tekrardan bende. Hamle sırası rakibimde. Şu an attığım taşım hazinemde bittiği için tekrardan oynuyorum arkadaşlar. Rakibim oynadı. Tekrardan hamle sırası rakibimde. Boş kuyusunu doldurduğu için arkadaşlar taşı alıp hazinesine atıyor. Burada hemen bir kuralımızdan bahsedeyim. İlk önce kuyusunu bitiren kişi rakibinin taşlarını alıp hazinesine atar. Son olarak hazinedeki taşlar sayılır arkadaşlar. En fazla taşa sahip olan kişi oyunu kazanmış olur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızın devamı için takipte kalıp arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.